Boynuna iki. Hadi. Sıra bakmayın arkadaşlar. Ya. Her zaman Amerika tarafında başlıyorum. Şimdi buraya geleceğim. Şuraya bir Suudi Arabistan yerine bir Amerika'yı biliyorum, Türkiye gelmesin. Avrupa'ya geleceğim. Türkiye geleceğim. Anam! Doğru ya. Hindistan'ın içinde dünyanın büyük. Dünyada çok, çok, çok insan yaşıyor değil mi? Bak bak, Endonezya'ya kadar geldi. Dibine geldi lan Endonezya'ya. Endonezya. Avustralya. Hı. Şuraya bir yazıyorum. Avustralya. Umarım düzgün şimdi. Avustralya'yı burada tam saklıyorum. Yerli Zelanda var şurada. Yeni Zelanda çok küçük. Nükleer miyim? Nükleer sonra olur. Şimdi. O zaman dur bulutların arasında kalmış. Yeni Zelanda'da artık hiç kimse yaşamıyor. Ama Güney Amerika. Kuzey Amerika. Okey. Ona çok az baktım. Şimdi ahtapot göndereyim ben buraya. Şu an Meksika'nın tam ortası. Öyle yaptım ki tam Meksika'ya gelecek, Amerika'ya falan gelecek. Bak bak, Amerika'ya biraz değil. Vallahi inan gelmedi. Oo. Amerika. Şimdi nükleer. Kadının bakın bakın arkadaşlar.
Uf, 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 uf. Ne oluyor be? Şimdi yok edecek. Bu daha güçlü arkadaşlar. Nükleerden nükleer bu yok ediyor. Nükleer sadece kalıyor. 13 saniye içinde yok ettik lan dünyayı. Gücünü al kardeş. Al güç. Gücü al. Alsana oğlum. Ha. Nasılsın? Oo. Sabah. Dünyamı yok edeceğim kız. Ne yapıyorsun lan mı kızarıyor? Kızarıyor. Soy soy soy. Soğutucu nerede? Soysana. Ama bilmiyor. Soy. Yok olmaz. Banyoya çektim. Yok olmaz. Oo. Oba, dünya 4 saniye içinde yok oldu. Ki şimdi sonra ne var ya? Arkadaşlar ne bulduk bak. Da. Bana şunu yiyeceğim bak. Şimdi şeytan mı? Lan bu Alaaddin abi geldi. Düşün ne yapacağım şimdi, kafanızı yiyor. Bir tane gönderdim, oyun çöküyor. Ne oluyor? Ne çöküyor lan? Oo, bebeğin yarısı yok oldu. Şimdi şuradan ne kullanalım? Çıkamaz. Bak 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 bak, şimdi yok olacak. Geldim Allah. Ah, yakalıyor. Şimdi şunu atalım bir sürü. Bak kaldı. Görüyor musunuz? Çok uzakta. Tamam, geliyor. Nasıl nereden geliyor? Haberiniz mi? Bak bak bak, içinde dolandım. Oo. Tamam. Şimdi ama çok kolay yapacağım. Bak için. En güçlü üçüncü şey. Nükleerden. Evet, bu da yok oldu. Ne yapacağız? Da biraz ilerlesin belki. Son, bu son yok edebilirsiniz. Oo, burayı yok lan. Makine. Oo. İşlemedi lan şimdi. Nükleer atınca ne olacak lan? Kalkan kırma Allah.
Geldim arkadaşlar. Şimdi bir sürü nükleer. Gel. Su. O kalkan kırılacak. Kalkan kırılacak lan. Oo, iyi ki son nükleer patlattım. Bir dakikada yok oldu. Ha. İçeride. Aa. Şurada kişi. Yine aynı şey yaparız. Çekirdeğini yok edeceğiz şimdi. Yok ettik. Wow. Bay bay, yok ettiğimize inanamıyorum. Çekirdeğini yok ettik arkadaşlar. Ana kalmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı. Kendinize bakın. Bay bay.